Merhabalar, ben Bedi Büyüksevindik. Bugün Ankara Kalecik'te 100 dönümlük arazide Polystar Plastik GES projemize devam ediyoruz. Santralimiz iki ayrı projeden oluşuyor. Projemizin ilk etabı 4 MW gücünde. Bu etabın 3. aşaması olan bugün panel montajına geçiyoruz. İlk iki bölümde sahanın hafriyat ve konstrüksiyon çakım işlemlerini tamamladık. Şu an bir taraftan sahaya panel sevkiyatımız devam ediyor. Diğer taraftan panellerin montajına başladık. Masalarımız 2x17 olacak şekilde 34 panelden oluşuyor. Günlük yaklaşık 1000 adet paneli montajlayarak 10 gün içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz. Daha sonra ise invertörlerin montajına ve kablolamaya geçilecek. Diğer yandan da ikinci etap projemiz olan 3 megawattlık kısmında konstrüksiyon çakım işlemlerine başlıyoruz.
Merhabalar, ben Umut Güneş, Egesa Enerji'nin panel montaj ustabaşıyım. Bugün panel montaj işlemine başladık, onu anlatacağım. Kirişimizden panelimizi 48 santim alıyoruz. Yerden yüksekliği 60 santim oluyor. Orta glebimiz ve son glebimiz. Bunlara alyan başlıklı cıvata kullanıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Merhaba, ben Aytekin Yücesoy. Egesan Enerji'de şantiye şefiyim. Panelimizin boyu 1.95, genişlik 1.30. Bir adet panelimizin üretimi 545 watt. Toplamda 7 megawatt santral kuruyoruz.
Egesa Enerji.